Sonradan görme, medeniyetsiz, Türk zengin Hanzolara ve Hanzeçilere birkaç lafımız var. İzlemiş olduğumuz videonun kaynağı, Almancı Cem Bey. Videonun içeriği, özeti. Türkiye'de zengin yobaz hanımlar, bir marka çanta alabilmek için dükkana gidip önce kayıt olmaları gerekiyormuş ve o çantayı alabilmek için başka şeyler satın almaları gerekiyormuş. Hatta ortada müşteri bulan komisyoncular bile oluyormuş. Yani yüz elli ila iki yüz dolar değerindeki bir çanta için on beş ila yirmi bin dolar harcamaları gerekiyormuş. Yapmış olduğumuz rakamlar tahmindir. Ama bu çantanın değeri Almanya'da on bin eurodan başlıyormuş. Türkiye'de daha pahalıymış. Aslında bu konu ile ilgili Almancı Cem Bey çok iyi cevabı vermiş. Ama en iyi cevabı biz vereceğiz. Müsaadenizle bu konuyla ilgili birkaç şey biz de söylemek isteriz, bu sonradan görme medeniyetsizlere. Birinci, yahu bunlar yolda yürümesini bilmezler, yemek yemesini bilmezler. Bir insanla nasıl konuşulur bilmezler, bir çiftçiden on yumurta alırken pazarlığını yaparlar ve çiftçiyi azarlarlar, doğanın güzelliğini görmezler, bir hayvanı görmezden gelirler. Ama yüz elli ila iki yüz dolar değerindeki bir çanta için düşmüş oldukları rezalet ve komik duruma bakın. Aslında onlar o çantanın markasına para veriyorlar. Kusura bakmayın ama biz böylelerine erkekler için Hanzo, bayanlar için HANZOİÇE diyebilir miyiz? Yahu, yüz elli ila iki yüz dolar değerindeki bir çantaya bu kadar para vereceğine, vatan millet için iyi bir yatırım yapsalar, daha iyi olmaz mı? Not, Almancı yüzüncü T B bu videosunda çanta markası da vermiş. Önceden bu çantanın satıldığı bir mağazaya giderek orada bilgi sahibi edinmiş. Kısacası, bu çantanın marka ismini vermesine bir anlam veremedik. Acaba kendisi de bu reklamdan bir maddi çıkar sağlar mı? Tabii ki bu başka bir konu.